Arkadaşlar bugün ben sizlere bir tane iç mekanda mutfak tasarımı göstermek istiyorum. Bu mutfak iki noktadan kaçışlı olmalı. Yine kağıdımızın ortasından bir çizgi çekerek başlıyorum. Şimdi K1 noktası ve K2 noktası diye iki noktada birleşsin istiyorum. Hemen ortasından bir çizgi çekiyorum. Karşı duvarımızın başlangıç yeri olacak. Sonra bu duvarımızın şurası tavan bölümüne giden yer olsun. Buradaki diğer bölüm karşı duvarımız olsun. Şurayı silmek istiyorum. Evet. Şimdi bu şuraya tezgah yapmak istiyorum. Tezgahı buradan şöyle dik tutuyorum. Şöyle bir tezgah başlangıcı. Buradan iki çizgi çekerek tezgahımızın üst kısmı olsun. Mermerimizin kalınlığı. Sonra buradan bir çizgi çekerek K1 noktasına mermerimizin bittiği noktayı bulmuş oldum. Buradan da karşıya K2 noktası ile birleştirdiğimizde diğer taraf olmuş olur. Şimdi şu çizdiğim şu ark bölüm tekrar silmem gerekiyor. Orası görünmez. Çizerken çizmemiz lazım. Ama görünmediği için de silmemiz lazım. Tezgahın arkasında kalıyor. Evet. Şimdi şu köşelerden tekrar geri belirledim. Şimdi tezgahın silgiler yapışınca karartıyor. Birinci bölüm 1 tezgahın dolap yapacağım. Şuralara yavaş yavaş böyle dolapların gireceği yerleri belirliyorum. Bunlar hep dik olması gerekiyor. Şimdi şekil çıktı mı? Tamam. Geldik. Şimdi şuraya Şuraya tezgah yaparsam buraya evi yapmış olayım. Bu köşeden bitireyim. Şuradan bir çizgi çektim. Şurası. Evet. Şunun üstüne şuraya evi yapıyorum. Ya da oraya gelsin. Bu başlangıç noktası şuralarda birleştirdim. Ben burayı yuvarlak yapabilirim. Burayı köşeli de yapabilirim ama ben burayı yuvarlak yapmak istiyorum. Bunun orta yeri burası. Bu da şu orta yeri buraya. Şöyle yuvarlatıyorum bakın. Bunu. Şunları sildim. Yuvarlattım orayı. Tezgah buradan. Şuradan da tezgahın ucu evinin demir bölümü şuradan bitsin istiyorum. Şuradan 2-3 çizgi ile su yollarını çizmiş olalım. Böyle su yolu olsun. Sonra şuraya musluk yapmak istiyorum. 1, 2 yer şöyle belirliyorum. Bu musluğun orta noktaları. Şu ufuk çizgisini sileyim, yine çizgiler karışmasın şuraya kadar bölümü. Şimdi birinci şöyle yapıyorum. 1. Sonra buradan karşıyla küçülterek daralması gerekiyor. Sonra arada bir bölüm var. Sonra diğerinin de arasında bir bölüm var. Burayı şöyle çizgi çekerek burayla birleştiriyorum. Sonra yukarıdan parçayı alıyorum. Şunun karşı tarafı bu musluğun takıldığı ve gizlediği nokta. Buradan alıyorum. Şunun da alt kısmında şöyle muslukla göstermek istiyorum ucunu. Böyle musluğu tamamlamış oldum. Şimdi şuraya bulaşık makinesini çizelim. Bulaşık makinenin üst kısmı şurası elektronik devrelerin geldiği yer olsun. Şurası da alt parçası. Şunu şöyle şuralara parçalar ekleyelim.
Burada göstermiş oldum. Alt boş olsun. Şurası bir dolap olsun. Burası devrelerin göründüğü yer. Burasını tekrar bir dolap yapalım. Evet, dolap yapalım. Şuraya bir çekmece ekleyelim. Şurası 3 bölümde oluşan çekmece olsun. 1, 2. Şu çekmecenin birini açmış olalım. Şunun üst kısmı yine kaçış noktasıyla gelir. Şöyle aldım. Bu çekmecenin şuradaki parçasının bittiği yer olsun. Şurada çekmecenin şu arka tarafı görünmeyecektir. Şuraları sildim. Şöyle. Şimdi çekmecenin şurada tahtası aldım. Şöyle getirelim. Çekmece şuradan bitsin. Yine kaçış. Yani kural arkadaşlar hepsinin kesinlikle ya K1 ya da K2 noktasıyla birleştiğini bilin. Şuradan bunun ucunu buradan bitireyim. Diğer kenarı buradan bitsin. Şunun ucunu şöyle getireyim. Arkada kalsın. Şurası da bittiği yer. Sonra bunun şuradan şunun köşelerinden de çekmeceyi bitirmiş oluyorum. Şunun yine bir üst kalınlığı daha vardır. Onu çizmeyi unutmuşum. Onu da çizeyim. Yandaki kenarı şurası. Bakın böyle. Şurada da bir kulpların şu alt köşesi şuradan geçerse alt köşesinin geçtiği yeri görüyorum. Şurada çizginin olduğu yer.
Bunu da böyle tamamlamış oldum. Şuradan da bir parça şuraya da fırın ekleyelim arkadaşlar. Fırında ucu buradan yine kaçış noktasına götürelim. Üst kısmı yine buradan şöyle götürüyorum. Sonra üst kısmını şuradan bitsin istiyorum. Biraz arada bir boşluk vereyim. Evet. Şimdi buradan bir böldüm. Bir de buradan bölmüş olacağım. Şöyle gittiği yerleri iyi yapalım. Biraz daha şurasını genişletmek istedim. Bir. Şimdi bu fırının üstteki ocağın şurada küçük olan, burası biraz daha büyük olsun. Bu biraz daha büyük. Şurada en büyük olan model olsun. Kural, buralar hep böyle dik alıyoruz. Uçlarından böyle demirlerin geleceği yerleri dik alıyoruz. Böyle onları tek tek çizeyim. Bakın. Şimdi birinci demir ortaya doğru çektim arkadaşlar. Bunun ucunu bu tarafa doğru çektim. Bununki böyle. Bu da bu tarafa doğru geldi. Bunun demiri buradan ortaya doğru. Şununki ortaya doğru. Ortaya doğru köşelerden. Şunu ortaya doğru aldım. Buradan köşeden. Hepsini. Evet. Fırında bitirmiş oldum. Şuraya da fırında ocak yapalım. Yine şundan hizadan ölçü alayım. Karşıdaki noktayla. Elektronik devrelerin olduğu yer burası olsun. Parçaları şöyle. Evet. Şu alttaki parçası bitsin şuradan. Sonra şuraya da iki tane ocak göstermiş olalım. Tepsinin geleceği yerler.
Aynadan böyle. Buraları içerisinde dizebilirsiniz. Yani işte ekmek yapılışını ya da balık çizebilirsiniz. Nasıl çiziyorsanız ya da tavuk olabilir. Ben buralara böyle bir şeyler yapıp göstermek istersem de yapabilirim yani. Ya da balık olsun. Şunun üzerindeki devrelerin çizmeyi unuttum. Evet. Bu bölümü bitirmiş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya da mutfak dolaplarını, üst dolaplarını çizmek istiyorum. Yine bu dolapların şu dolaptan biraz daha küçük olarak göstermek istiyorum. Bunun ucu buradan şöyle aldım, biraz daha küçük dik çizgiyle. Sonra bu çizgilerin uç noktalarını K2 noktasıyla çektim. Buradakini de şöyle çekiyorum. Sonra buranın ucunu yine getirip şurayla birleştirdikten sonra şu karşı noktayı da birleştirelim. Şimdi burası tamam ama bu kez yine şurası da görünmeyecek. Arka tarafta kalacağı için demin terste aşağıdaki gibi olmuş oldu. Şurayı sileyim. Şimdi şeyler yine bunların hizasından dolapların üst bölümlerini çiziyorum. Buradan yine uzantılarından alarak devam ediyorum. Şuraya biraz daha yüksek şuradan iki çizgi çekerek davlumbaz çizmek istiyorum. Şunun üstüne gelecek şekilde ucunu getirip burayla birleştirdim arkadaşlar. Sonra bunun şu hizasından tuttuğum zaman yok, şuradan bitirsem.
Sonra da şuradan biraz pay vermek istiyorum. Şu bölümleri tekrar geri sildim. Ve evet. Şunu da şuradan boruyla yukarıdaki bölüme aktarmış oluruz. Şu iç kısmı da görünmeyecek. Silmiş oldum. Tabii bunun altında şurada lambaların olduğu yerler var. İsterseniz altta göründüğü için çizebilirsiniz. Şurada da ızgaraları küçük küçük isterseniz de çizebilirsiniz. Evet, bunları çekmiş oldum. Burada açma kapama tuşlarının olduğu yer olsun. Şu üst kısma şurasının yukarı doğru açılan bir dolap düşüneyim. Şurası yukarı doğru açılan. Burası camlı olsun. Şuradan da bir dolap bu tarafa doğru açılsın, bir dolap o tarafa açılsın. Bunların da dolapları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi şu bölüm tavan, asma tavan yapmak istiyorum. Şurada bir yükseklik verdim. Evet, buradan da köşeden başlayayım. Lambalar böyle gelsin. Tavan. Buraya bir buzdolabı çizelim. Köşeye. Bu dolabımın ucu buradan şöyle gelsin. Şöyle şu noktaya kadar ya da şöyle olsun, yeterlidir bu arada. Yani şunun genişliği fazla olur biraz. Şöyle. Şu köşeyi kaplamasın istiyorum. Görünsün istiyorum. Şöyle alacağım. Ucunda.
Dolabın uç kısımlarını şöyle diğer taraflarını sildim. Dolabın köşeye tam gidip dayanmasın. Arada biraz boşluk olması gerekir. Şöyle alalım. Tam köşeye yaslamadım. Buradan şöyle. Bunu da ucunu buradan çektik. Şu çizgiler görünmeyecek. Hem çiziyorum hem siliyorum. Sildiğim daha fazla oldu hep. Şimdi buzdolabının bu tarafa doğru açılsın. Şu No Frost bölümünün yeri olsun. Şuradan ikiye bölelim. Dolabın kapısının geçeceği yer. Evet, şuradan birinci bölüm. Buradan. Şurada kulpunu çizeyim. İki çizgi yapalım. Şöyle bir aksesuar yapalım. Bazıları burada içinde su koyup buradan da bölüm var. Öyle de şuraya da yapabiliriz. Tabii şunları biraz daha böyle emek verince daha boyut kazandırabilirsiniz. Ben çok zaman tutmamak için bu kenarları böyle çizmemeye çalışıyorum biraz daha. Şuralardan aralarında boşluk olması lazım. Evet. Sonra şuraya buradan bir pencere görünsün şurada. Pencerenin ucunu başlangıcını çiziyorum. Hepsini çize sığmadı. Şu çizgiyi de sildim. Ama kaçış noktasını silmiyorum çünkü oradaki noktayla. Şu kenarlarından bir çerçeve daha çizeyim. Biraz pencere küçük olmasın. Şöyle. Evet, pencerem de biraz kalın oldu benim.
Şöyle. Bu pencerenin yandan görünen kenarını olur. Şunun kenarı böyle buradan geçer. Şuradan. Ben bu pencerenin şöyle bir kalınlık vermek istiyorum. Yandan görünecek olan. Şurada böyle gelsin. Son bu ucu buradan K1 noktasıyla geçer. Uzatmış oldum. Şunda ucu yine şuradan K2 noktasından geçer. Bunu da değdiği noktadan da şöyle aldım. Evet. Pencerem bir parçası da şurada devam etsin. Şöyle alalım. Şunlar ucu görünmüyormuş olsun. Evet. Sonra şuradan süpürgeliklerin geçtiği yerlere devam etmek istiyorum. Süpürgenin ucu burada bir miktar vermiş olayım. Üstünden bir parça daha çizeyim. Şu araya arkadaşlar bir paspas atalım. Mutfakta çalışanın ayağı yere değmesin diye. Şu ucu buradan geçsin. Şöyle götürdüm. Bunun genişliği de şu kadar olsun. Bu tam buzdolabının ucundan şöyle geçsin. Bunun ucu da şöyle geçer. Evet. Şunun uçlarını böyle nokta nokta kıvrım kıvrım böyle şeyler vardır ya. Yumuşak çullar vardır. Kilimler. Ben bunları böyle dokuldan yapalım. Ya da siz böyle, yani çok zaman harcamamız gerekiyor. Ben ama hızlı hızlı çiziyorum. Zaman kaybetmemek için. Bunları böyle kıvır kıvrım yapmam lazım. Evet. Sonra gelelim. Şuradan numara koyup birer santim arayla ya da ikişer santim arayla, ben zaman kaybetmemek için ikişer santim diyorum. 2, 4, 6, 8, 8, 10, 14, 16, 18. Şimdi bunların uçlarında görünen yerlerden devam etmek istiyorum. Şunun ucu mesela burada göründü. Çektim. Yerde fayanslar döşenmiş ya da parka döşenmiş, parke.
Sonra da buradan da aynısını ölçüp gitmek gerekiyor. Şuradan ben buradan 30'a değdireyim ucunu. 30. İkişer santim düşerek ineyim. 28, 26, 26, 24, 22, 20. Evet, şuradan uzantılarını bu noktadan bakıp alıyorum. Şuradan mesela 1. Şuradan bir tane atladım mı acaba? Evet, bunlar da böyle. Tabii bunlar eğer daha şekil olmasını isterseniz birini koyu, birini açık, birini tersinden.
Bu şekilde şuradan bir perde yapalım, bitmiş olsun. Perdenin de ucu şurada görünüyor yapalım. Şurada perdemizin uçları buralardan takıldığı yerler olsun. Perdemizin şuradan asıldığı yer olsun. Şurada perdemizin bittiği yer seçmek istiyorum. Burada kurdelası şöyle. Perdemizin ucu buradan böyle geliyor. Evet arkadaşlar, böyle bir mutfak çizmiş oldum. Teşekkür ederim.